Paylaşmayı severim. Sandviç, sır. Sırrını paylaş yakışıklı yabancı.
Islak sandviç çok güzel görünüyor. Ha, pekala. Ama bu korkunç sırrı yaşayan diğer hiçbir canlıya söylemeyeceksin. Benden uzak durman gerekiyor çünkü ben bir deniz erkeğiyim.
<laughs> Aman bir şey değilmiş be. Kız arkadaşın olduğunu sanmıştım. Deniz erkeği. <laughs> Bunu o tuhaf konuşmandan anlamalıydım.
O İspanyolca.
Sesin çok derin ve erkeksi. Kaç yaşındasın?
Ben 12 yaşındayım. Deniz erkeklerinin sesi 3 yaşında değişir.
Peki ismin ne?
Beni şey diye çağıranlar var. Mermando. Çünkü benim adım Mermando.
Ama hiç anlamıyorum. Senin gibi adamın halka açık bir havuzda ne işi var?
Bu trajik bir hikaye Mabel. Arkadaşlarımla yüzüyordum. Mükemmel yunus balıklarıyla Meksika körfezindeydik ve ben ağlara takıldım.
Ne dersin Earl? Kendimize mükemmel bir erkek balık mı yakaladık yoksa?
Hadi etiyle ziyafet çekelim.
Kargo esrarengiz kasabaya gidiyordu. Bütün gücümü kullandım. Eve kaçmaya çalıştım ama bunu başaramadım. Ha ha! Kibar orman hayvanları olmasaydı orada kuruyarak ölebilirdim. <laughs> Yalamaya devam edin. <laughs> Artık ne olduğunu biliyorsun. Cidden çok korkmuş olmalısın değil mi?
Ne? Deniz erkeği olman umurumda değil. Sen tanıştığım en havalı adamsın. Gitarda en azından bir akor basabiliyorsun.
Aa Mabel, senin gibi bir insanla hiç tanışmamıştım. Marco Polo oyunu oynarken bana katılır mısın?
Ah, katılmaz mıyım? Tabii.
Solungaçlarımı kapatıyorsun, nefes alamıyorum.
<laughs> Ah, balık işte.
Aa, yanakçıklarım bebek gibi yumuşacık.
Şuna bak, güzel şezlong arakçısı. Ama ona dokunamıyorum, yoksa havuz güvenliği beni havuz kulesine atacak. Ha. <laughs> Evet, evet. Çocuğu yak. <laughs> Oh, gözlerim.
Kabul et artık.
Sus.
Şişme ördek sen mi konuştun? Sen mi konuştun?
Evet sus, konuşabiliyorum.
İnanamıyorum. Sizin gizli bir yaşamınız olduğunu biliyordum.
Halkım esir alındı Sus. Bizi kurtarmalısın.
Demek ki bu bir şişme ördek devrimi.
Havuz kapanıyor. Herkes dışarı.
Pul çek.
Saklan.
Dışarı. Dokunma ona. Can kurtaran yardımcısı.
İyi geceler evlat. Benim için depoyu kilitler misin?
<laughs> Havuz kapanıyor. Bu gece seni görebilecek miyim?
Tabii. Nerede? Yürümek ister misin?
Deniz erkeği. Ben deniz erkeğiyim.
Aha doğru. Akşam geri gelirim.
Havuz kapalı. Dokunmayın. Girilmez.
Bak bu insanların albüm dedikleri şey. İşte bacaklarımın üzerinde duruyorum. Ve burada da Dipper'ın bacağını tekmeliyorum. Ondan sonra bacağını oynatamamıştı. Düşünebiliyor musun? Bacaksızdı.
Bu kısmı geçelim.
Ve burada tüm aile kickbox yapıyoruz.
Aa.
Ne oldu?